Yok zaten.
Kayıtta mı kralım?
Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Gaziantep'in Kalealtı.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Gaziantep'te neredeyiz acaba?
Alayım mı lan seni?
Hello. Biz geldik. Biz bugün kale altındayız. Hello arkadaşlar. Hep birlikte kale altındayız. Tek başımıza denemeye çalışacağız çünkü çok zor.
Çekme lan. Çek. Arkadaşlar bugün kale altında gezerken GazozFab diye bir yer gördük. O anı da sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bildiğiniz eski, nostaljik bütün gazozlar içinde mevcut. Seni gazoz diye bugün sizlerle beraber Gazoz Fab'ı gezeceğiz. Bakalım Gazoz Fab'da hangi gazozlar var? Belki Uğur'u bir bayıltırız.
Hadi gelin. Hadi.
Gazozuma ilaç mı katacaksın?
Senin gazozuna niye ilaç katayım lan?
Çok bir şey söyleyeceğim. Seni çok niyetli gördüm. Bir isteğin var gibi.
Ben niyetliyim ya. İstekliyim ya.
Var gibi.
Uğur'u gazozlayıp bugün kötü kötü yollara sürükleyebiliriz. Çok kalabalık.
Sahurdan dolayı çok büyük bir ilgi var arkadaşlar. Herkes bizi görmeye geldi.
Bakıyor.
Patron nerede? Arkadaşlar bugün nostalji gazozun mekanına geldik. Gaziantep Kale altında GazozFab. Çok hoş bir yer. Uğur gel, gazozuna ilaç atmaya başlayacağım. Çaktırmadan. <laughs>
Gazozuma ilaç atanlar yarın ayranda ne içecek acaba?
Aa, patron burada. Patron gel seni alalım gel.
Hey patron.
Merhaba.
Hoş geldin abi. Önce sizi bir tanıyabilir miyim?
Ben Ömer Faruk Mayda, Gaziantep'liyim, buralıyım. Bu konsepti daha önce İstanbul'da gördük. Dedik Gaziantep'e de yapalım. Gaziantep'e de yakıştı bence.
Ama gerçekten kale altına çok güzel bir şey olmuş. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Abi burada bize önerebileceğin gerçekten işte eskiden bu zamana geldi diyebileceğimiz gazozlar neler var?
Eskiden bu zamana gelen gazoz, elvan gazoz var. Bu Adana'nın gazozu normalde. Güzel bir gazoz. Şu an İstanbul'da üretiliyor. Şişelerinde falan şöyle bir baskılar var. Dış kabartmaları mevcut. Bu güzel bir gazoz. En eskilerinden biri. Onun dışında Zafer gazoz var. Denizli'nin gazozu. bin dokuz yüz otuz dörtten beri üretiliyor. Onun dışında yöresel yerli gazozlarımız da var. Nazilli gazozu var. Bor gazozu var Niğde'den. Onun dışında lavantalı gazozlar var. Farklı farklı aromalar var yani.
Lavantalı gazoz. Bugün tabii buranın esprisi de çok olmuştur. İşte gazozuna ilaç atma falan.
Evet.
Sizin ürettiğiniz bir gazoz çeşidi var mı?
Şu an için yok maalesef.
Şu an yok ama buraya getiriyoruz dışarıdan.
Yaz döneminde inşallah üretime başlayacağız.
<laughs> Çok teşekkürler.
Aşkım sana bakan kızların gözleri bu muydu?
Oymuş buraya getirmiş kızları. Ne deneyelim bugün Sevoş?
Abi fıstıklı gazoz var mı?
O öyle bir gazoz yok ama fikrimiz var.
Yöresel.
Bizim kendi fikrimiz var.
Ha.
Fıstıklı gazoz yapacağız. İlk ürünümüz fıstıklı gazoz olacak inşallah.
Antepler çok güzel.
Fikir de benden geldi.
Şu an Dubai furyasına geldiği için açıkçası biraz yapmakta da çekindik ama
Gider o.
Araya gidebilir abi o şu an.
aynen. Şu dönem biraz tehlikeli.
Ya üstad marjinal fikir her zaman tutulur ya.
Ya ama işte şu an fıstığın fıstığını çıkardıkları için <laughs>
Aynen. Uğur ne içelim?
Buyurun.
Sen seç. Benim, benimkini sen seç, seninkini ben seçeyim.
Seçeyim.
Seç.
nane limon var, yeşil elma var, karadut var, karpuz çilek, sade çilek.
Sen ne tavsiye ediyorsun abi? İlk başta senin bir tavsiyeni alalım.
Ben mango ananas seviyorum. Onun dışında şu yaban mersini mürdüm eriği de
Mango ananas.
Ben sana mango ananas öneriyorum.
çok güzel.
Ananas.
<laughs> Sıkıntı yok.
Sabah dörde kadar buradayız.
Arkadaşlar bu arada Uğur'un bana çakmaya çalıştığı mango, Uğur'a ananas aldım. Buradan Uğur'a doğru göndereceğim.
İçinde ne var acaba?
<laughs> Sana da ben seçeyim mi?
Seç.
En sevdiğim meyve ne moruk?
Kivi var mı?
Kivi. Peki en
Gibi.
Sen kiviyi mi seviyorsun?
sevmediğim meyve ne?
Sevmediğim.
Aha.
Sevmediğim meyve yok.
Yani bunu ol, olmasa da yemem dediğin.
Üzüm olur.
Ejder meyvesi tadı yok zaten normalde ama <laughs> bunu
<laughs>
Sadece tohumu var.
orman meyveliye biraz daha benzetmişler.
Böyle değişik hiçbir yerde içmediğimiz bir şey var mı abi?
Lavanta var, acı badem var.
Acı bademi deneyeyim mi ben?
Acı badem.
Yok, sen elvan içeceksin.
Elvanı ben içerim.
<laughs> Şirince, şirince, şirince.
Karışık meyve aramadım.
Bunu nereden aldın Uğur?
Bana
Yaban mersini de güzel olabilir. Sen sen ne açacaksın?
Ben Hindistan cevizi'yi merak ettim ama
O da çok güzel.
Bor gazozu.
emin olamadım. Bilmiyorum neyin gazozu.
Bor, Niğde'nin.
<laughs> Yani bilmiyorum. Onur Blue Sky diyor.
Güzel olur.
<laughs> Yaban mersini var. Nar var.
Ben çok merak ediyorum ama.
Ne var ya?
Uğur'cum sana gazoz hazırladım.
Ben içmiyorum. <laughs> Ben niyetliyim.
İçecek. Bu saatte.
Evet.
İçecek.
Devam ediyor benim için. Ben bir gün valörlü açıyorum.
Vallahi çevirmeliymiş denedim geldi benim.
Ben çevirmeli mi?
Evet. Dolaptan vereyim mi?
Daha iyi olur. Soğuk soğuk daha iyi olur.
Evet. Sonra
Abi bu çok güzelmiş.
Ee,
dolaptan almadınız
Daha iyi olur.
Yo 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 hiç sıkıntı yok.
zaten.
Ali, ben buradan...
Ana burada ne var?
Şöyle bir dön, gez.
Aynen.
Merhaba. Şöyle.
Aşkım, sence hangisini içmeliyim?
Seninkini ben seçeyim mi?
Lütfen.
Bunu içmeliyiz. Bir tane Blue Sky'ın soğundan alalım.
Ya.
Tamam.
Bir Hindistan ceviziyi de merak ettim ama.
Bunların şurupları daha yoğun, daha tatlı.
Hiçbir...
O biraz daha hafif.
Hafif.
Biraz daha Hindistan cevizinin şeyine benziyor. Yani bu tozunun biraz daha
İçinde ne var?
Hmm.
ıslanmış hali gibi.
Hmm.
Öyle bir pina colada havası yok yani.
Hmm. Tamam, ben ondan içmek istiyorum.
Gazoz ister misin?
Kocan elden gideyim.
İçine bir şey katmışlar. <laughs> Dayı.
Ama gerçekten tatları çok güzelmiş bu arada arkadaşlar. Gaziantep'e eğer gelirseniz kale altında çok tatlı bir mekan açmış kardeşimiz. Harbiden de hoş bir konsept olmuş. Çoğu adamın aklına gelmeyecek bir şey. Bugün herhalde burada bayağı bir gazoz içeriz.
Halledeceğiz mi?
Bütün borcunu ödeyeceksin.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Uğur'un bütün borcunu... Oo, mojito çok güzelmiş. Patron dedi ki iş yeri sizin.
Nane limona benziyor be.
Mojito da zaten nane limon ama.
Dostlar her zaman öndedir. Dostlar her zaman öndedir.
<laughs>
Adam bana diyor ki cahilsin. <laughs> Nane limon.
Ama bir şey... Ama zaten üstünde mojito, nane ve limon yazıyor arkadaşlar.
Women.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten nane limon mu?
Evet, gerçekten nane limon.
Tadı da nane limon.
Evet, tadı da.
Mojito ve nane limon.
Mojito ve nane. Peki mojito'nun özelliği ne? Mojito olarak. Hani hiçbir şey alamadım.
Yanlış bilmiyorsam ben diyecektim.
Mojito olursa kokteyl oluyor, alkollü oluyor.
Kokteyl tarzı oluyor.
Hmm, tamam. Onur aynı espriden gelmeyeceğini söyle.
Alkolsüz bira gibi.
Uğur'a kem gözle yedireceğim.
Ah gözümün bebeği.
Ekşi yüz var, ekşi yüz var. Bak. Neden yeşil göz? Bir şey mi ima etmeye çalışıyorsun?
Yeşil de var. Orada bir subliminal mesaj. Yeşil göze yoksa zaafı mı var?
Onur yeşil göz sevmez. Çünkü başka seçenek yok. Sarı göz mü yesin?
Başta içtiği içecek de sarı renkti.
O da olabilir.
Sarışın yeşil gözlü biri.
Aa, nasıl ya? Sarışın yeşil göz. Evet, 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 evet. Orada, orada basıldı.
Aa.
Bu arada arkadaşlar sana bir de ben cahil diyeyim mi?
Espri yapıyorum.
<laughs> Yapma ya.
Pamuk eller cebe. Hesap.
Ah.
Sana özel olarak ödeteceğiz.
Arkadaşlar.
Uğur'a özel olarak hesap ödeteceğiz arkadaşlar bu arada. Patron her türlü ödemeyi kabul ettiğini söyledi. Artık Uğur neyle öderse
Çek, senet, her türlü işle ödeme yapılır.
Aralarsa keserim kendimi.
çek senet.
Çok tehlikeli.
Her türlü ödememiz alınır.
Yaz iki bin yirmi altıya.
Yok iki bin yirmi sekizde yaz adamı batır gönder.
Bugün bir sene sonra öde.
<laughs> Güzel promosyon.
Ayıptır lo.
Videomuza sponsor olan Çankaya gazozları üç sene vadeyle verilebiliyor arkadaşlar.
Bunlar ne?
Onlar da fıs fıs meyve suyu. Ekşi güzel tatları var.
Bana bundan alır mısın?
Tamam alalım. Neyle olduğunu biliyor musun?
Ben de istiyorum.
Bir evlenme teklifi gelmez mi be?
Sana alıyorum.
Abla gözle. Aa onda patladı elinde patladı.
<laughs> Onu da beceremedi diyorum. Aa, o ne lan?
Vito'da da bunu çalmazsın be. Çek dışarıyı çek, dışarıyı çek.
Selamla selamla.
Çek çek.
Fanlarımız geldi arkadaşlar.
Devam edelim, bir şey yok.
Onur, bunlar da var burada. Hatırlıyor musun bunları? Gazoz, gazoz.
Gagozdu.
Bunlar da gazozun ürünleri.
Ama zaten gagozmuş. Bugün hepimizde bir cehalet var arkadaşlar. <laughs> Külli cahiliz.
Bak, Sana'nın radyosu. Oha, aa, bak bak bak. Senin de bu oyuncağından var mıydı?
Hangisinden?
Çok hatırladın mı?
Var. Var. Ya konsept çok güzel olmuş ama gerçekten.
Evet, ben bayıldım.
İçeriye girer girmez insanı böyle tutup eski zamanlara götürüyor. Ha yeni nesil belki bunu anlamayacak ama eski olarak buraya gelip duygulanabilecek insan çok fazla diye düşünüyorum.
Sana diyorum ki yaşını her yerde belli et. Yaşlı olduğunu herkese anlatma. Ben biliyorum, tamam mı? Ne insanlara belli ediyorsun?
Sen de sende var mı diyor.
Saçının buraya olduğunu falan.
Yok daha neler var. Sen de bana diyorsun daha. Aa, bunu da deneyelim mi?
Tamam, ben
Aç ağzını.
Çocuklar sevinsin.
benim ağzıma.
Uğur sen gel.
Uğur'un ağzına bence.
Yo yo yo.
Uğur abin senin ağzına sprey sıkacakmış.
Nasıl? Ne spreyi be?
<laughs> Çilekli.
Yo. Oo telif.
Oo.
Ona telif gelir be.
<laughs> Gel gel.
Ben ben yüzük veriyorum sana.
Abin sana sprey sıksın.
Aha bana evlenme teklifi etti.
<laughs> Hayır, sen oraya edeceksin.
Sana değil oğlum.
Fıs fıs İsmail.
Onur ne yapıyorsun? Ay hakikaten o geldi.
Fıs fıs İsmail misin ya?
Aç bakayım ağzını.
Neli o? Colgate beyazlatır. <laughs>
Ya oğlum ya. Aç ağzını.
Sakalıma sıkmasan iyiydi de.
Güzelmiş, ben bundan lan beş on tane alayım yolda giderken.
<laughs> Sıkarız ağzımıza sıkar. Bağımlılık oldu, bir daha ver.
Ondan sonra.
Ver biraz da kameramana verin.
Ver kameramana da fıslat.
Aç ağzını. Özel dosyayı mı alacaksın?
<laughs>
<laughs>
Şey diyor, şu yukarıdaki dosyaları bir getir de inceleyelim Uğurcuğum.
Evet. Getiriyorum hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Hesabı kim ödüyor? İçiyoruz, yiyoruz, ediyoruz ama. Fatma.
Ha, hesabı vermedi. Siz içip içip duruyorsunuz.
Uğur ödeyecek mi?
Bir de hesap kimde oynamamız yok mu?
İçip içip duruyorlar, hesabı vermiyorlar. Parayı verin.
Bir hesap kimdemiz var.
Tamam.
Gidiyor ya. Sen üç kartını koyacaksın. Ali için bir, kendin için iki, Seher için üç. Bir tane de ben. Otobüs kartını koyuyor.
Onda para var bir sürü.
Şerefsizi gördünüz mü?
Onda bir sürü para var.
Otobüs kartıyla ödeme yapacak. Gördünüz değil mi? Helal olsun.
Ver ben biraz alayım, sen gir.
Buradan reklam kokan hareketler bunlar.
Oradan para aldık da.
Allah seni bildiği gibi.
Kameraman gene açı içine girdi.
Bir şey söyleyeceğim. Nerede olsa bu kroluğu çıkarıyor ortaya. Nerede olsa bu hareketi gösteriyor. Bakayım bileğine. Göster bileğini amcalara. Bugün yok mu?
<laughs> Öteki elini aldı.
Bugün yok mu?
İzi duruyor. Aç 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 bile ya aç. Aç.
Bir iz bırakmış sende.
Ulan hadi.
Küs müsün ne?
Yenge ne alaka? O nasıl anekdot?
Hmm. Ona sahne. Allah seni. <laughs> Ona sahne.
Bu arada Antepli olduğumuzu burada belli etmiş olduk.
Abi sen hangisinden içmiştin?
Elvan gazozları.
El, el yok, anısı var abi.
Anısı mı var? Oğlum senin yaşın kaç ki anısı olsun?
Nasıl? Abi şaka yaptım,
Nasıl ya?
Elvan kim?
şaka yaptım.
Elvan kim?
Elvan kim abi?
Eski ekslerinden mi?
Yenge.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Yok, alakası yok.
Ha? Elvan... Ex, eski ekslerinden mi?
Gazoz. Gazoz. Eski içtiğim gazoz aklıma geldi.
Elvan kim Ali?
Elvan? O kim?
O kim? Bir söylesene.
Kim o? Elvan?
Elvan kim? Durun.
Abi hesabı ben ödüyorum.
Ya kameradan ziyade hadi alışık oluyorsunuz, bazen çekiyorsunuz ama millet o kadar tuhaf bakıyor ki abi.
Evet.
Hani çok garip.
Biz suç işliyormuşuz gibi.
Evet. Böyle bir şey.
Hı?
<laughs>
Aynen öyle duruyor.
Aynen öyle. Uğur bu arada Türkan Şoray'a kesildi Uğur.
Sen ne yapıyorsun?
Nerede?
Sen bir Kadir İnanır mısın?
<laughs> Kadir İnanır.
Ne, neyim eksik ya?
Ya neyin? Neyin var ki?
Kadir İnanır oldu pezevenk.
Sinir etme beni.
Uğur İnanır olmaz mıyız la?
Hadi gel de bitirelim, bu tarafa gel gel. Bugün Uğur İnanır'ın gazozuna biraz ilaç sıktık arkadaşlar.
Hadi.
<laughs> Aç ağzını.
Hiç de haberim yok.
Sen.
Ha. Güzel, güzel yer.
Action track bir şey var.
Neydim trek?
Action track.
Harikasın.
Antep.
Arkadaşlar bu arada buraya kadar izlediyseniz videoya bir like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Gerçekten Gaziantep'e gelirseniz bizlere ulaşın. Hatta sizleri biz misafir etmek isteriz. Yeni bir dost edindik kendimize. GazozFab artık bizim uğrak durağımız olacak. Hani gerçekten hem tatları zengin hem çok güzel bir yer. Hepinizi buraya bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ederiz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hadi.